Merhabalar. Normalizasyon işlemleri için ben filmler konusunu ele aldım. Ve bu filmler konusu üzerinde normalizasyon 1, 2 ve 3'ü değerlendireceğiz. Burada bir filmler konusunu ele aldığımız, yani bir tablo oluşturmak istediğimizde bize gerekli olanlar film adı, filmin puanı, kategorisi, tarih, yönetmen ya da yönetmenleri ve filmdeki oynayan oyuncular gerekmektedir. Böyle bir tablo oluşturmak istediğimizde bazı problemler olacaktır ki bunların önüne geçmek için de normalizasyon işlemleri yapmaktayız. Bunun için birinci basamak olan birinci normalizasyon kuralları içerisinde her tabloda bir kimlik bulundurmak zorundayız. Yani bu tablonun bir kimlik numarası olması gerekiyor. Ve birden fazla aynı türde bilgi bulunmaması gerekiyor bir kolonda. Yani bu kolondaki fazladan isimlerin bulunması gibi ve özel karakterler ayrıştırmalar gibi olmaması gerekiyor. Bunların nedeni sorgulama işlemlerinde daha hızlı verilere ulaşmak ve veri tekrarını önlemek gibi. Bu sadece bu oyuncular için değil, kategori kısmında tekrar eden film alanları gibi. Bunların önüne geçmemiz gerekiyor. Bunu geçmek için de basamak basamak 3 aşamada bunları ele alacağım. Şimdi birinci normalizasyon kural işlemlerini uygulamaya başladığımız zaman bunlara birer kimlik vermek zorundayız. Her filmin bir kimliği olmak zorunda. Ve bu aşamaya geçtiğimizde de üst kısımdaki bulunan fazladan isimlerin oyuncular kısmından gittiğini göreceğiz. Ki bu da bazı veri kayıplarına neden olacaktır, düzgün yapılmadığı için. Bunun için de bu normalizasyon kurallarını yapmamız gerekiyor. Ama tabii bunlar 3 basamaktan oluşmakta ki bazı kaynaklı 4-5 de bulunmakta. Şimdi ele alacağımız konuda veri tekrarlarının önüne geçeceğiz ki veri sorgulamalarında, SQL sorgulamalarında daha hızlı işlemler yapabilelim ve istediğimiz sonuçlara çok hızlı ulaşabilelim. İş yükü ve veri ağırlığı olmasın diye. Bunun için yapacağımız işlemlerde tablolara ayıracağız. Bu filmler tablosunu daha alt tablolara ayıracağız. Bu tablolarda mesela kategorideki veri tekrarını önlemek için burada komedi ve biyografi alanında fazladan veri tekrarı var. Bunların önüne geçebilmek için kategori adında bir tablo oluşturuyoruz ve bunların her birinci normalizasyon işlemlerindeki olduğu gibi birer ID atıyoruz. Bundan sonra daha tekrar eden sorgulama işlemlerinde ve istediğimiz şeylere daha hızlı ulaşmak için en sağlıklı yöntemlerden biri olan yönetmenler kısmındaki isim ve soy isimleri ayırmamız gerekiyor. Bu sadece film alanında olabilir ama milyonlarca film eklediğimiz zaman isimlerin aynı bir alanda olduğu için isim ve soy isimlerin karışabileceği ve sorgulama esnasında büyük sıkıntılar olabileceği veya iş yükünün olabileceği için bunları hafifletmek için en sağlıklı yöntemin ad ve soyad olarak iki kolon halinde ayırmamız gerekiyor.
Tabi bununla da bitmiyor. Burada yatay tekrar söz konusu olmaması gerekiyor ikinci normalizasyon kuralları işleminde. Bunu yaparken de birinci normalizasyon kurallarını gözden kaçırdığımız bir şey varsa onları da halletmemiz gerekiyor. Şimdi burada tekrar söz konusu olmaması gerekiyor. Yönetmenler kısmında bu tablomuzda, filmler tablomuzda ele aldığımız tekrar eden bazı yönetmenlerin olduğu görülebilmekte. Mesela Ertem Eğilmez gibi veya oyuncularda sürekli tekrar eden Kemal Sunal gibi, Halit Akçatepe gibi bunların da önüne geçmemiz gerekiyor. Ayrıca yatay tekrarda söz konusu olmaması gerekiyor. Ve bunlar için de ayrı bir tablo yapmamız gerekecek. Şimdi bunları ele aldığımız zaman yönetmenler kısmını halletmiştik ve oyuncular kısmını yaptığımız zaman oyunculara birer ID atıyoruz. Birinci normalizasyon işlemlerindeki olduğu gibi. Ve bunlara devam ediyoruz. Ad ve soyad yönetmenlerde yaptığımız gibi ki bu şekilde hallediyoruz. Ve son olarak bizim tablomuza göre devam edeceğimiz üçüncü normalizasyon kuralları işlevi içerisinde ikinci normalizasyon kuralları işlemi tekrar uygulanmalı, takip edilmeli ve buna göre de yapılan, ortaya çıkan tablolarda çoka çok ilişkilerin uygulanması gerekebilir. Bu ne demek? Şimdi bunu yaptığımız zaman şimdi bir filmde birden çok oyuncu var. Yani bir oyuncu bir filmde oynayabilir ama bir filmde birçok oyuncu oynayabilir. Birçok oyuncu da birçok filmde oynayabilir. Bu mantıkla ele aldığımızda şu şekilde bir film oyuncuları adı altında bir tablo oluşturmamız gerekecek. Yani bu sorgulama işleminde mesela hangi filmde hangi oyuncular oynamış veya hangi oyuncular hangi filmlerde oynamış gibi bir aratma söz konusu ulaşmak istediğimizde bu verilere bunlar bize daha alternatif ilişkiler yapacak. Ki bu da çoka çok ilişkinin olmasından kaynaklanmaktadır. Şimdi bunu ele aldığımız zaman mesela film ID'si 1 olan, yani şu kısımda film ID'si 1 olan kısımda, yani daha iki filminin ID'si 1 ve bu filmde oynayan oyuncunun birinci sırasındaki oyunculara geldiğimiz zaman Çağlar Ertuğrul'u görmekteyiz. Bunun ID'sini alıyoruz. Şimdi bu tablomuzun birinci anahtarı bu olurken buradaki film ID ve oyuncu ID kısımları yabancı anahtar durumunda olmaktadır. Bu işlem sayesinde hangi filmde hangi oyuncuyu bulmaktayız ve birincil ve yabancı anahtarları da belirlemekteyiz. Bunları yaptığımızda elde ettiğimiz alt tablolar sonucunda 1, 2 ve 3. normalizasyon kurallarını uyguladığımız gibi işlemin sonucunda en son elde edeceğimiz tablo şu şekilde olacaktır. Şimdi burada veri tekrarından kaçındık. İşte birinci filmde daha iki filminin puanı girerken kategori ID'sini artık veri tekrarını yapmıyoruz. Kategori Bir ID'li filmin konusunun artık kategori adının savaş olduğunu bildiğimiz için buradaki veri yükünün tekrarını kaldırmak için sadece ID numaralarını giriyoruz. Ve aynı zamanda yönetmenlerin de tekrar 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 etmemesi için de aynı işlemi burada da yönetmenlerin ID numarasını girmekteyiz. Şimdi burada diyebilirsiniz ki IDM numaralarında tekrar eden şu kısım var. Peki bunlarda ne oluyor? Rakamsal değerlerde bir veri yükü veya fazlalığı söz konusu olmamaktadır. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.